Selam YouTube. Efendim, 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 efendim. Efendim, hepiniz hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz diyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir, hoşsunuzdur, tatlısınızdır diyorum. Eğer ki değilseniz de bu videoyu izledikten sonra öyle olursunuz diyorum. Dice and Fold oynamaya devam ediyoruz ve ne olarak oynamaya devam ediyoruz? Hidra olarak. Benim Hidra'lara karşı zaten bir önceden şeyim var. O yüzden onunla oynayacağız. Şimdi Zar çantasıyla başlayacağım. Bir de destansı yoldaşla başlayacağım. Şeyle başlamıyorum. Yaygın yoldaşla. Sen hain! Kahramanınız düşen kralın bir hainidir. Bu zindanın sonunda onunla yüzleşeceksiniz. Ama dikkat edin, sizinle yalnız yüzleşmeyecek. Düşen kral diğer patronları... <laughs> İzlemiyorum. Eee... Olabildiğince can lazım bana. Peki. Ee, şey diyeceğim. O bana vura dursun. Şimdi e, ben baş çağırabiliyorum ya. Bu başım şey olarak geliyor mu yoksa keşişinin yanına mı geliyor? Bunu merak ediyorum. Bir tur daha kalalım. Şöyle. Hadi hoşça kal hayatım. Oo, çok güzel. Hasar almak istemiyorum. Ha. Abi bu kötü oldu. Senin de şunu kapatalım ama. Hmm. Galiba kendimize o kadar vurdurmamamız lazımdı. Tamam tamam ama şöyle düşün. Her şeyi göre göre öğreniyoruz. Göre göre. Deneyimleyerek. <laughs> Bana beş lazım. Öleceğim. Öldüm. <laughs> Ay, bir şey değil. Tamam tamam dur. Bir dakika. Bir dakika. Dur, tekrar gireceğim. Şunu ve şunu alacağım. Tamam, bunlar değil. Başla. O kadar başta vurdurmamam lazım kendime. Üf, tamam sus be. Ay. Bunları ama şey yapamam.
Tamam. Ay yılan. Test. Kapatacağım ya. Üç vuruyor. <clears throat> Sen kendine vurdurmuyorsun öyle değil mi şey yaptığımızda? Şöyle yapalım. Bana bir iki. <laughs> İki. Lütfen iki. İki lazım. Ha, para verdi galiba. Hmm. Teşekkür ediyorum altılık zar için ama bana hala iki lazım. Çok şükür. Şununla da şunu kapatayım. Hmm. Bir tur daha bekle hayatım. Tamam. Git be. Tek. Çift. Balıkçımız ölüyor. Ee, ama balıkçı gitti. Gelecek saldırıları üzerine çekme. Ha. Ee, pek de mühim değilmişsin hayatım. Ama ben başını oraya boşuna mı çağırdım? Lütfen şu başını öldürün sen de defol lan. Üstünde ne yazıyor okumadım. Ha. Ama iki vuruyorsun. Bir kere daha vur da ben zarlarımı bir atayım. Tamam. Hadi git. Kahramana iki can veriyor ve düşmanı susturuyor. Bence çok güzel bir şey. Ee, bir düşman kapatıldıktan sonra rastgele bir sayı yuvasını üç azalt. Gerek yok. Altın para kazan. Gerek yok. Kahramanın ilk saldırıya engel alır. Hadi sen de gel. Ne yapayım? Yenilemek istemedim. Şimdi bacım merak ettiğim bir şey. Şunu sustur. He. Tek. Çift. Anladım senin yeteneğini. Hoşuma da gitti yeteneği. Ay gölge tızı. Çok çirkinsin defol.
Şunu şöyle yapayım. Hadi seni de şöyle tamamlayayım. Hayatım can önemli. Sana gelemezdim. <laughs> Bir tur daha beklesene. Hmm, olmaz. Aa. Ya bir tane boş gidiyor. Şunu harca. Ee, tamam be. Defol. Bir tur daha uzatsam ne olurdu ki? Ay üç şeyim var. Üç kere zar attığında bir gümüş para kazan. Hayır. Hmm. Peki alalım hadi gelin. Bana para kazandırın. Hayır dedim de kabul etmek zorunda kaldım. Bu parçalanıyor, bir şey yapıyor. Okey. Şimdi. Hmm. Şimdi sen biraz zorsun. Sen bir git. Seni kapatamıyorum. Seni şöyle kapatıyorum. Çok güzel. Tek. Çift. Kapatayım ki. Ee, daha küçüğü saldırıyor bir de. Doğru. Bunu buraya atacağım. Bunu buraya atacağım. Bununla bunu tamamlayacağım. Evet. Kapa çeneni. Hmm, bu kalsın. Bununla can vereyim. Bunu buraya atayım. Bir tur daha oyna bakayım. Oo. Hadi git. Tamam git. Defol. Can gelirse bir sefer Ozan'a vermem lazım ama. He. Şunu bir uyut. Çift, çift, çift. Maalesef daha yapabileceğim bir şey yok.
Şunu kapatalım. Şunu şöyle tamamlayayım. Şunu buraya koydum. Çok güzel ama çift yapabiliyorum da tek yapamadım. He. Bir tur daha bekleseydik keşke. <laughs> Ee, öldü. Neyse ben başımı çağırırım. Gerçi çağırmama gerek var mı? Bir dakika. Tüm ruhları at, bir hidranın kafası yoldaşı aç, atılan ruh miktarına eşit sağlıklı varsa iyileşir. Ama ay ama, ama ben ee, bir şey almadan geçtim. Yanlışlıkla oldu. Altı vuruyor ya. Defol. Defol. Affedersiniz de altıyı da bire harcamayacağım yani. Bunu harcarım. Bunu da sana harcayayım. Bana bir bir ver ya. Hah, defol. Ay. Keşke diğerini kapatsaydı. Neyse. Aa! Kendi başına kapandı ama. Bu benim için çok önemli. Dur. Ay bu da çok önemli. Ama çok önemli şeyler çıkıyor. Bunlar direkt burayı tamamlamamıza yarar. Münzevi. Münzevinin zar yuvalarına bırakılan zarların değeri yarıya iner. Ha? Ha? Sen bir itsin. Sen bir köpeksin. Hadi siktir git. Aa, ite bak. Nedir bu? Kırmızı radar atma. Ee, ee, kahraman yeteneğini kullanabilir hale gelir. Ama var ki zaten. Her aşama başlangıcında attığın tüm zarlar altı gelir. Oo, güzelmiş. Burayı tamamladığında kahramanım yetenek kullanabilir hale geliyor. Hmm, mantıklı. Şunu da alacağım. Kırmızı zarı da alayım, can kasalım. <clears throat> Çünkü canım az. Ee, artı bir hasar kazanır. Toksik atık ortaya çıkarır. Değerine kadar hasar. Hem oo. Mükemmelsin sen. Ama bunun hasar gittikçe artıyor. Şunu kapamam lazım. Can olarak vermektense adamı kapamak daha mantıklı.
Defol. O kalsın. Tek. Vermeyeceğim o çifti. Çift. Defol şimdi. Benim galiba artık bu e, kafamı kullanmam gerek. Yo, şimdi yoldaş gelecek. Doğru. E, can var mı? Her şey altın değildir. Altınlarını ikiye katla oyun boyunca bir kez. Üç tane altınım var. Altı tane olur. Olmaz. E, boss'u yenersen ilave zinet kazan. Hmm, olabilir. Yemek hazır. Rastgele bir satın aldığında eşyayı kazanır. Ee, arkeolog gelsin. Merhabalar. Ben sizin çalışmalarınızı çok beğeniyorum. Alamıyorum. <gasps> Bunu alabilirim. Bel omurgu omuru ee, çok güzeldi. Kapatıldığında kuzgun olarak geri açılır. Bu da parçalanıyordu. Şimdi. Ay. Benim o kadar şeyim yok ki. Hmm. Tek, tek, tek. Ölme kız sen de. Bunu bir daha kullanamıyorum zaten. Tamam, tek yapmam gereken öldürmemek. Yeniden açılma şansı yüzde yirmi. Ya defol ya. Renkli zar atamazmışım. Açılma. Açılma. <laughs> Çok korktum. Şunu da kapatmam lazım. Renkli zar arttırmıyor bana. Ee, sen bir git. Çift, çift, tek. Ay, çift. Hmm, böyle gideceğim. Ee, bir yetenek kullandığında yoldaş bir can kazansın. Hmm, boş yenile. İkilik bir şey ver. Defol. Bir noktalı yuvayı tamamladığında bir, eh, daha mantıklı. Da Hidra'mın canı çok azaldı. Bana can lazım ya. Ya zaman geldi gene. Şimdi seni bir kapatayım. Seni de kapatayım. Bir tek harpi kaldı. Orospu.
Çağırdım yolda. Oo! Çek hayatım bütün saldırıları üstüne. <laughs> Ay çok güzel. De yani her şey tabii çok güzel, çok hoş da <laughs> küçük bir problemimiz var. Dörtle tamamlayayım şurayı. Ama benim Hidra'mın canı gitti. Hem de çok fazla gitti. Ee, karşıda dört veya daha fazla açık düşman varken iki zar. Hmm. Her aşama başlangıcında yoldaş üç can. Bunu alacağım. Bir yenileyim, belki bir altınlık bir şey gelir. Gelmedi. Şey ben... Tamam, yoldaşımı aldı, güzel. Afet cadısı var. Hasarı ikiye kaldı. Oy, o da kötüymüş. Bu her tur altı atma şeyi çok güzel. Ay dört şimdi sekize çıkacak ama bir dakika, bir dakika. Düşündüğümüzde bu daha zararlı. Hayatım can al. Ee, şöyle seni şey yapayım, şunu şey yapayım. Sen bir defol. Ee, sen de defol. Az kaldı. Neymiş ki bu? Eee, <laughs> öldürdüler. Tek, tek, tek. Şey. Heh.
Birazcık hazırlık yapmam lazım çünkü boss'a gidiyoruz. Ay bacım sen bana biraz daha vursana ya. Dur, vur bakayım bir kere daha. Aman iki vuruyorsunuz. Ne olacak? Ha, galiba bu kadardı. Teşekkürler. Bay bay. sekiz gold'um var. Bir aşamanın ilk turunda tüm düşmanları kapattığında rastgele bir eşya gelmiş. Çok geç ki çok geç geldin. Boss turuna vardık. Seni, seni alayım. Senden almıştım galiba. Evet, iki tane oldu. Merhabalar, merhabalar. Nasılsınız? Yalnızca renkli zarlarla. He? Ne? <laughs> Orospu. Siz bir orospusunuz. Bunu biliyor muydunuz? Bilin istedim de. <laughs> Varsa iyileşir, yoksa boşa sallarsın TiKa. Mükemmel. Eee, adam çağırdı. Siktir git köpek. Başım. Hoş geldin başım. Şey cana. Hadi yapalım sen de. Hadi lan. Kolaydı. İllüzyonist ve savaşlardan aldım. Terror of the Seas başarımı aldım. Ee, dükkan aşamasında tüm eşyalar destansı çıkar. Bir yoldaş seçtiğinde bir zar at- atış hakkı yerine beş altın para kazan. Cadı süpürgesi ne kadar iğrençmiş. Hayır be.
Çok güzelsin Hidra. Oha, bunun, bunun yeteneği ne? Seçilen bir zarın kopyasını oluşturur. Oluştur. Yani dur şimdi. Ee, burayı tamamladım. altıyı seçtim. altının kopyasını yapıyor. Ha, bu şey yaratıklarında işe yarar. Böyle noktalı zarlar. Mesela şöyle altı altı üç tane altı isteyen zarlarda işimize yarar. Tam yeteneği güzelmiş aslına baktığınızda. Hoşuma gitti. Neyse efendim, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hidra ile de kazanmış olduk. Dice and Fold'un bu bölümünden bu kadar olsun diyorum. Umarım eğlenmişsinizdir, zevk almışsınızdır, hoşunuza gitmiştir diyorum. Belki Dice and Fold'daki Hidra'nın yeteneği aynı Maple'ın olduğu gibi zehir atması olmayabilir ama bu da güzeldi. Bunu da beğendim. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım eğlenmişsinizdir, zevk almışsınızdır, hoşunuza gitmiştir diyorum. Bir sonraki bölümlerde, videolarda, yayınlarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.